Merhabalar arkadaşlar. Bugün de Petkim Holding AŞ inceleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi Petkim'e baktığımız zaman şimdi öncelikle şunu ben size göstermek istiyorum. Kesinlikle burada anlattığım bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarı, burada anlatılan bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al sat tut tavsiyesi verilmemektedir. Arkadaşlar burada sadece biz size bilgilerimizi sunuyoruz. Yani burada al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Sadece biz inceliyoruz. Siz de inceleyebilirsiniz bakıp. Biz burada sadece eğitim amaçlı gösteriyoruz. Bir hisse nasıl alınır, nereden alınır, nerede satılır. Onu nacizane bir dille anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar bugün öncelikle bir borsaya bakalım. Borsa bugün çok iyi yerde kapattı. 141.766'da güzel bir yerde kapattı borsamız. Biliyorsunuz bu son virüs olaylarından sonra, pandemi olayından sonra bir düşüş yaşamıştı. Son programımda da size söylemiştim zaten, borsa düşer, çıkar arkadaşlar. Yani borsa böyle bir yer, anlık düşer. Bakmışsınız yarın çıkmış. Yani borsada kaybetmek diye bir şey yok. Sadece borsada iyi bir yatırımcıysanız, sabrınız varsa, yani burada hemen alacağım hisseyi bu hisse uçacak. Öyle bir hisse yok arkadaşlar. Öyle bir hisseleri de görüyoruz zaten sonu ne oluyor. Yani ilk önce ben burada size hiçbir zaman yanıltıcı bilgi vermek istemem. Ben ilk önce kendim incelerim. Bu hissede eğer potansiyel varsa zaten buradan size açıklıyorum. Size de teşekkür ediyorum tabii. Yoğun ilginizden dolayı. Evet, şimdi bakalım. İlk önce ben grafikten önce size ilk önce ben her zaman gibi hissenin karlarına bir bakalım. Net satışlarına bakalım ne olmuş. Evet, 2020'nin 9. ayı son bilanço daha gelmedi. 12. bilanço, 12. ayın bilançosu büyük ihtimalle Ocak gibi gelir. Ocak ortası gibi gelecek. Şimdi artışını görüyorsunuz arkadaşlar. En son 2020'nin 6. ayında 2 milyar 240 bin bir satışı var. Ve bakın hep üstüne koy. Burada sadece bir sıkıntı yaşamış pandemiden dolayı bakın.
2019'da da güzel satışı var. Bakın 2019'da 3 milyon 108 bin. Son 2029. ayında 3 milyon 37 bin. Yani arkadaşlar baktığınız zaman devamlı yükseltmiş karlarını. Pandemi olmasına rağmen biliyorsun çok düşüşler oldu. Yani onların olmasına rağmen yine çıkışını sürdürüyor. Uzun sürede biliyorsunuz çok düşük seviyede kaldı. Bir de öz kaynaklarına bakıyorum ben. Öz kaynakları da bayağı iyi. Şu an üstüne koymuş. Her sene üstüne koyuyor. Her sene üstüne koyuyor. Bakın 5 milyon 178 bin son öz kaynağı. 4900'den 578'e çıkmış. Şimdi arkadaşlar ben zaten inceledikten sonra bu tabloları, mali tabloları inceledikten sonra burada yorum yapıyorum. Yani hissenin genel güzel. Mali tablosu güzel. Bakalım PD değeri olarak da ucuz bir hisse kalmış. Yani normalde PD'si 2.47 ucuz kalmış. Yani hisse şu anda ucuz. Bu fiyat ucuz. Şimdi bakalım grafikte biraz da inceleyelim. Grafiğimize bakalım. Grafikte bize ne gösteriyor? Bugün güzel bir kapanış yaptı aslında. Bakın 5.05'te kapattı. Güzel yerde kapattı. Şimdi neresi olabilir? Ne olabilir? Ona bakacağız. Şimdi arkadaşlar şimdi Petkim bakıyorum şu anda Petkim'in bugün 0.3.48'de kapattı. 5.05'te kapattı. 5.05'te iyi bir yerde kapattı yani baktığınız zaman hisse. Şimdi iyi bir yerde kapattı bugün için. Yarın ne olur? Ona bir bakalım. Önümüzdeki ay ne olur? Onu bir inceleyelim. Şimdi arkadaşlar 5.05'te kapattı. Şimdi baktığınız zaman burada ilk etapta 4.74 bir hissenin buraya kadar gelme, hatta 4.89'a bir salma ihtimali var. 4.89 burada hissenin 4.89'a kadar gelebilir. 4.89'dan sonra tekrardan bir tepki alımı yapacaktır. Hissenin bakın şu andaki hacimi çok iyi. İyi gelmiş. Hacimler bakın. Hacimler.
Al hacmi gelmiş. Bakın burada hacimler, yeşiller yanmış. Zaten ise en son buraları görmüş değil mi? 5 5.07 7 Aralık'ta görmüş. Tekrar düşmüş. 4.70'e. Oradan bir tepki alımıyla 4.90'a. Burada büyük ihtimal bakayım 10 Aralık. Evet, burada bu zaten endeksin düşüşüyle buraya gelmiş zaten. Biliyorsunuz malum 11 Aralık yaptırım muhabbetlerinden sonra tekrar olmayın, tekrar yükselişe geçmiş. Tekrar salmış kendini. Zaten o normal salışı. Şimdi en sonda 5.05'e geldi. Şimdi arkadaşlar yukarıda bizi ne bekliyor? Aşağıda dediğim gibi 4.74'ler destek. Yani 4.74'e kadar. Arkadaşlar şimdi size şunu söylemek istiyorum. Burada hisseler düşecektir illaki. Siz cebinizdeki bütün parayı yatırmayın. Cebinizdeki bütün parayı yatırmayın. Hisse düştüğü zaman alttan alın. Yani alttan aldığınız zaman hisse de yani yüksekten aldınız. Yüksekten aldığınız zaman hisse düştüğü zaman alttan alabilirsiniz. Alttan aldığınız zaman zaten hisseyi maliyetini de düşürmüş olacaksınız. Yani hisse her düştüğünde bir kademe bir kademe alın. Yani paranızı sonuna kadar yatırmayın. Paranız son, yani cebinizdeki son parayı yatırmayın bu işe. Yani bir hisse alıyorsanız, o hisseye güveniyorsanız bir miktarda para ayırın. Şimdi bu hisse buraya kadar gelebilir. 5, 4.74'lere, 4.74'lere kadar bir desteği var. Yukarılarda ise şu anda yukarılarda ise 5.33 görünüyor. 5.33'e kadar çıkma potansiyeli var. Şimdi bu hissede dediğim gibi uzun vadede iyi kazandıracak. Yani benim bu hissede uzun vadede Ocak'tan sonra Ocak, Şubat, Mart gibi, Mart'a doğru inşallah bu pandemiyi de biraz olsun atlatacağız. Bu aşılar geldikten sonra bu hissenin önü açık arkadaşlar. Yani 6'lar 7'ler arası gidip gelecektir. Dediğim gibi düşüşler olacaktır. 4.75 bizim için, 4.74, 4.75 bizim için destek. Buraya kadar geldiği sürece sıkıntı yok. Buradan dönecektir. Yukarıda da 5.40'lar bizim için hemen hemen, bakın burada 5.40'lar, 5.20'ler direnç 5.20'yi geçtiği takdirde yukarıda altılar görünecek. Altılar gelebilir.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Teşekkürler. Yine başka bir hissede görüşmek üzere. Beğenip beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın.